Buhari'de geçen deve sidiği içme hadisi sahih midir? Ben hadis alimi değilim ama hadis kitaplarında geçen bütün hadisleri ben sahih olarak kabul ediyorum. Bunu kabul etmeye hakkım var benim. Ben iman etmiş Müslüman bir kimseyim. Kur'an'da bütün geçen ayet-i kerimelere iman ederim. Hadis kitaplarında geçen bütün hadis kitaplarında ben sahih olduğuna hükmederim, iman ederim. Birisi iman etmiyormuş. Bana ne? Ben iman ettiğim için de hiç kimse bu konuda bana eleştiride bulunamaz, hakkı değil. Küstahlıktır o. Sana ne? Senin aklın benim aklımdan fazla mı? Akılsız adam. Bu konuda beni eleştirenler, bizi eleştirenlere söylüyorum. Onlar bütün hadislere böyle körü körüne inanıyorlar. İnanıyorum kardeşim. Sana ne ya? Müşrikleri bıraktınız. Küfür ehlini bıraktınız. Dinsizleri, imansızları bıraktınız. Masonları bıraktınız. Lanetli kişileri bıraktınız. Haramlar harıl harıl her yerde gürül gürül akıyor. Onları bıraktınız. Hadislerle uğraşıyorsunuz. Kötülüklerle mücadele etmiyorsunuz. Adaletsizlikle, haksızlıkla, hukuksuzlukla mücadele etmiyorsunuz. Oturmuşlar insanlar Buhari'de geçen deve sidiğiyle uğraşıyorlar. O deve sidikleri hepsi de başınızdan aşağı geçsin. Milletin rakısıyla, şarabıyla, birasıyla, milletin mediyle, uyuşturucusuyla, milletin her türlü kafa yapıcı aletini bıraktınız, eşyasını bıraktınız, uyuşturucuları bıraktınız da deve sidiğiyle mi uğraşıyorsunuz? Türkiye'de son on yılda, bunu iyi dinleyin. Türkiye'de son on yılda gidin Türkiye istatistiklerini seçin. Ben uyuşturucudan kurtulmak istiyorum deyip on yılda, son on yılda yüzde sekiz yüz artmış tedavi olmak isteyenler. Kendinize gelin ey Müslümanlar. Uyuşturucuyla mücadele edin. Uyuşturucu satıcılarıyla, uyuşturucu kullanıcılarıyla, uyuşturucu üreticileriyle uğraşın. Ne işiniz var sizin deve sidiğiyle uğraşıyorsunuz? Başka işiniz mi kalmadı?